Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü videomuz bu seferlik böyle olsun.
Evet.
Hocam al suyunu.
Evet, buyur.
Evet, hocam çok olsun, olmazsa hayatta olmaz. Evet hocam, şimdi buradan e, konuşalım biraz, muhabbet edelim.
Evet.
Galaksiler. Evet.
Evet.
Galaksiler, bir büyük galaksi dünyaya yaklaşıyormuş.
Evet. Hı.
Saniyede yüz on kilometre hızla. Saniyede.
Hı.
Yani eğer ki gelirse bile Samanyolu galaksisi ne kadar büyükse düşünün. Bir hap yutacasına gibi yutacak. Galaksi yutacak.
Hı hı.
Evren genişliyor ya.
Hı.
Şimdi burada e, farklı durumlar olabilir. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyor ya Nibiru gelecek. Nibiru ayrı bir gezegendir.
Hı hı.
Dünyaya yaklaşıyor. Peki Hazreti Mehdi Aleyhisselam huzursuz müdür? Çünkü gelen olayları görüyor ya. Huzursuzluk var mıdır? Şimdi bugünlerde insanlarda çok yorgunluk da var. Gelen, gelen olan gezegenleri mi hissediyorlar bu ruhaniyetler, iyi ruhaniyetler? Çok, çünkü çok yorgundur. Yorgun düşüyor. Birçok bizim takipçilerimiz yorgunluk var.
İki gün önce Siloz'dan gelen enerjiler onu ziyaret ettiler. Ve ona yedi tane iz bıraktılar vücuduna. Yedi tane iz beyaz. Yani biz burada yedi alemiz, biz yakında geleceğiz diye iz bıraktılar. Ve enerjilerini ona hissettirdiler.
Peki bu
Ve ona zahiren de elinde işaret verdiler. Yedi işaret verdiler. Ve yedi tane kesik beyaz işaret verdiler.
yedi sayısı.
Tabii ki Muhammed Mehdi onların enerjisini hissetti. Onlar gittiler. Onlar Şira'ya bağlı. Şira geldi. Ha şimdi senin dediğin o galaksi, hani ben demiştim ya, kainatın içinde binlerce galaksiler var. Samanyolu ayrı bir galaksi. O galaksiler de gelecekler. Onların içinde melekler de, onların içinde bütün alem de gelecek. Çünkü Yüce Allah'ın emriyle geliyorlar. Gelecekler.
Ha işte bu galaksinin adı Andromeda.
Nadi her neyse galaksiler gökyüzünde ne kadar galaksi varsa oranların alemi de gelecek. Tabii ki yakınlaşmaya geliyorlar.
Ama böyle bir şey var diyor, dört milyar yıl sonra.
Ya şimdi onlar, onlar, onlar o bilim adamı kendilerine yorum yapıyorlar.
O zaman ne olacak? Tahmin yani.
Şimdi ışık hızı var batında. Onlar gezegenle Muhammed Mehdi için kendi gezegenleriyle Samanyolu'nun galaksisine yakınlaşıp orada ışık hızıyla gelecekler.
Bir de böyle bir şey var. Manyetik alana da etkiliyor.
Onlar, onlar galaksileriyle böyle dünyaya gelemezler. Gelseler dünyaya var ya, Samanyolu galaksi Allah bulak olur. Akıl mantık var.
Allah ona bir çizgi çizer.
Onlar da, onlarda bulunan melekler ışık hızıyla gelecekler. Yani mesele bu. Bilim bir şey bilmez. Bilim bitti. Bilim bir şey çözemedi. Bilim göbek, Göbekli Tepe'yi çözemedi. Hayır. Ama bugün Göbekli Tepe'de bulunan taşların tarihi on beş bin, yirmi bin yıl önce. Bilim nedir bilim? Kendi bir nevi çıkarı göre, bir hesaba göre konuşuyor. Ya ben o gün dedim, kainatta milyarlarca galaksiler var. Gelecekler. Hazırlıktır. Yavaş yavaş geliyorlar.
İşte bu bilim adamları sorunu var. Mesela Çorum'da Hattuşa diye bir kent bulunuyor.
Evet. Evet.
Bir bilim adamı geliyor. Diyor ki burası Medlere aittir.
Hı.
İran medeniyetinin öncesinde, hani Fars, Pers İmparatorluğu'ndan önce Medler. Hani bu toprakların.
Evet.
Sonra bir başka bir profesör geliyor. Diyor ki ben bu yazıları çözdüm. İşte bir şekilde herkes kendine çeviriyor bunu.
Bu da bir oyundur. Bu da bir oyundur. Bu da bir göstermelik bir senaryodur. Yarın öbür gün orada bir Mehdi'yi çıkaracaklar kendi açılarında. Ha, Allah'ın dostları oradadır. Biz gittik gördük. Semada onları gördük. E ellerinde bir asa var. Bekliyorlar. Orada eski bir yapı var. Ve orada insanlara ait kemikler var. Çok eski tarihi, bir de orada bir tane yapı var. Yani orada yaşamış olan bütün velilerin ruhaniyetleri oraya iniyormuş diyorlar. Bu saçma bir fikirdir. Ben Mehmet Hoca olarak onlara meydan okuyorum. Yalan söylemeyin. Mehdi Çorum'da çıkmaz.
Hayır, Çorum'la alakası yok mu?
Çankırı.
Öyle değil değil.
Atü Finike, o Hitit Hitit dedim.
Mesela hocam bak şimdi mesele. Şimdi mesele ne biliyor musun? Ben geçmişte bir rüya görmüştüm.
Ha.
Ben zaman yolculuğu yapıyorum. Ben Hititlerin yaşadığı şehre gidiyorum.
Hı.
Hititler.
Evet.
Hititler bazı kaynaklarda Hattiler. Hatti hani geldiler.
Hı.
Geldi. Ve bunlar şehirleri çok güçlü bir şehirdir. Hatta Firavunlarla savaşıyorlar. Mısır'la bir savaşları oluyor. Kadeş Anlaşması da yapılıyor. Tarihte de kesindir. Şimdi bunlar bir şekilde bu imparatorlukları yer altında kalıyor.
Hı.
Bunlar yer altına çekiliyor.
Hı.
Kendi şehirlerinde öyle bir koruma yapmışlar ki o zamanlar. Öyle bir koruma yapmışlar ki sanki dışarıdan çok üstün bir güç geliyor, onlarla savaşıyor göklerden.
Hı.
Öyle bir şey yani. Şimdi bunların bir şekilde kaçma sebepleri acaba gökten gelen bir varlık mıydı? Çünkü bunlar normal insanlarla o kadar yerin dibine girmezler elli metre.
Ee, ya şimdi Anunnakiler geldiler ya. üç bin altı yüz yıl önce geldiler. Onun, onun o gezegen manyetik alanı dünyayı mahvetti.
Bunlar yerin dibine mi çekilirler?
Tabii korktular. Dünyayı mahvetti ya. Nice dağlar patladı. Ne kadar tsunami otuz kırk metre kalktı. Ne kadar hasar oldu ha. Onlar da kendilerine göre yer altına çektiler. Peki bu yer altına gitmeleri ne yiyorlar, ne içiyorlar? Nasıl yaşantı yapıyorlar? Sen geçmişe gitmişsin ışık hızıyla. Bir sefer üç bin, üç bin, üç bin altı yüz aradan sonra bir ara buraya geldiler.
Ama
Anunnakiler geldiler ve gittiler. Evet, onların gezegeni dünyaya böyle gelecek, ay gibi görünecek ha. Ayda nasıl biz ayı görüyoruz, dünyanın üzerinde ayı görüyoruz, onların da gezegeni ay gibi görünecek. O zaman onun manyetik, manyetiği dünyayı allak bullak edecek ha. Bir de oradaki manyetiki daha fazla aşağı gelirse dünyayı da gelebilir, çarpabilir.
hocam bir de bu profesörler bu çivi yazılarını nasıl çözdüler? Kendi mantıklarına göre mi çözdüler? Bugün insanlar Kur'an-ı Kerim'i anlayamıyor.
Hayır.
Nasıl tam hepsini çıkardılar ortaya?
Hayır, onlar, onlar, onlar negatif enerjilerin kapılarını açtılar.
Bence çok gizli sırlar var. Hocam şimdi bir çivi, bir yazılar var.
İşte o negatif enerjiler onlara bilgi verdiler. Yani öyle usta alim insanlar var ki onlarla irtibat kurdular ha. Ne demek? Yani onları yazan kişinin onların hem rahmani cinleri de vardı hem de başka türlü metafizik tarafları da vardı. Bugün hala da hala da dünyanın yer altında yaşayan çoğu metafizikler var.
Şimdi diyelim ki sembol. Mısır'daki yazıtlar hierogliftir diyorlar. Mesela bu şekiller balıktır. İşte mesela e, şekiller arasından gidiyor. Yılanlar var. Mesela e, kurt başlı insanlar var.
Onlar birer semboldür.
Tabi o sembolleri çözüyorlar. Bir de mesela Urartular. Urartularda çivi yazıyor. Ben gittim gördüm o anda. Kral mezarlıkları var. Bir de noktalar var. Noktalar. Bir aşağı bir üst bir. Peki bunları siz nasıl çözdünüz? Yani hangi elimle çözdünüz? Hiç belirsiniz yani.
Ya şimdi Urartular,
Hocam çözülebilir mi bu yazılar?
yazılar öyle şu anda Urartu'da bir adam vardı, bütün Urartu yazılarını okuyor.
Tamam da doğru mu okuyor?
Doğru okuyor ama adam adam devlet ona iş vermedi.
Peki Kur'an
Urartu'yu terk etti. Şu anda kendi evine çekilmiş. Yıllardan beri Van'daki Hoşap, e, Gölpınar'daki Urartu Kalesi'ne bekçilik yaptı adam. Bütün o Urartu çivi yazısını okuyor.
o dediğimiz hangi kaleydi? Ee, Hoşaf Kalesi.
Hoşap Kalesi, ya Gölpınar Kalesi.
E, İki kale var orada.
Ya ya bak Gölpınar'ın arkasına Çavuşoğlu geçerken bir dağda bir Gölpınar, şey Gölpınar bir kale var.
Bir de Van. Hocam Van Kalesi'nde zaten çivi yazıları var. Ben gördüm.
İşte adam bütün çivileri yazısını okuyordu, tefsir yapıyordu.
Peki bunu nasıl çözebiliyor? Hiçbir ilmi yok.
Ya o zamanında bilgi var, bilgi, bilgi ya, kaydetme var ha.
Hiçbir öğretmen yok.
Öğrete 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 anlatımlar var. O kitaplara denk gelmişler, okumuşlar. Ya. Bırakmış olduğu eserler var ha. Mesela alfabeleri var ha. A B C gibi alfabe, elifbası gibi. Onlar da o zaman elifbası var. Böyle karşılaştırıyor bize ona göre o ondan, o ondan, ondan öyle.
Şimdi şimdi Kur'an'da ya da bizim İslami kaynaklarda diyor ya biz İdris'e, Adem'e yazıyı öğrettik diyor ya, Adem'e yazıyı öğrettik. Ya da İdris Aleyhisselam diyor.
Adem kelime, Adem'e kelime öğrendi.
Adem kelime yazıyla İdris Aleyhisselam öğreniyor.
Yazı tabii ki.
E tam da onun yazdığı yazı bugünkü dünyadaki hangi yazıydı? Çivi yazısı mıydı? Arapça mıydı?
Ya o zaman hangi hangi ilim uygarlık varsa onun yazısını yazmış.
Aramice. O zaman Allah-u Teala her insana farklı bir yazı türü öğretiyor.
Şimdi, şimdi farklı türü değil. İdris üç yüz altmış beş yıl dünyada yaşadı. Hangi uygarlığın yazısını yazmışsa o yazısında bellidir. Yani İdris bir on yıl, on yıl değil, yüz yıl değil, üç yüz altmış bir, altmış, altmış yıl yaşadı.
Hocam bir de bir konu var.
Ya.
Bir arkadaşla biz konuştuk.
Hı.
Dedi ki, o da tabii çok bilgili bir insan değil. Kendisi de iddia etmiyor. Sadece bir rivayet var. Dedi ki İlyas yani İsa Aleyhisselam göğün ikinci katındadır. Daha üst kademelere çıkamadı. Sebebi de neymiş biliyor musun?
Hı.
Çok basit. Bir toplu iğne varmış onun üzerinde. Demiş ki hani melekler ona demiş ki sen öleceksin ya da seni yükselteceğiz ama sen bu toplu iğneni at. O da o toplu iğnesini atmadığı için Allah da ona ceza, ceza gibi değil de yükselememesinin sebebi bir toplu iğne.
Hı.
Ben de bunu söyledim ona. Cevap olarak.
Hı.
Dedim ki İdris Aleyhisselam madem ki cennete girdi. Ayakkabısıyla girdi.
Hı.
Necistir normalde.
Hı.
Ayakkabısıyla girdi cennete. Niye İsa Aleyhisselam suçu nedir? Bir toplu iğne ona engel olsun. Şimdi bu doğru bir mantıktır ama.
Batın ilimde Bu mesele yok. Uydurmadır.
Ben de öyle diyorum hocam.
Uydurmadır. Herkes kafasına göre mana dava amel yapmışlar. Yazıklar olsun ya.
Bir de bir de ben bunu düşündüm. Diyorlar Adem Aleyhisselam birinci kattadır. İsa Aleyhisselam ikinci kat.
Yorumdur, yorum, yorum, yorum.
Tam yorum. Ama bir felsefe var içinde. Niye biliyor musun hocam?
Yorum.
Adem Aleyhisselam insan oğlu onun çocuklarıdır.
Bak şimdi birinci kata Adem olabilir.
Yakın olma amacıyla.
Ama İsa toplu iğne olduğu için bile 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 cezalandırmış. Bu onlar sonra da çıkan fazla kelimelerdir.
Tamam şimdi ben diyorum ki Adem Aleyhisselam birinci katta olmasının birinci sebebi. Çünkü çocuklarına yakın olmak istiyor dünyaya. Bir.
İlk babadır.
Tamam bir.
Odur.
İkincisi ise Hazreti İsa'dır. Çünkü dünya tekrardan gelecek diye dünyaya yakındır mesafe olarak.
Hı. Evet.
Yani bir görüştür ha.
Yani bunlar öyledir.
Hani ben öyle düşünüyorum.
Aynen, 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 aynen.
Ben öyle düşünüyorum ha. Çünkü ikinci kattadır ya, geri gelecek ya.
Hmm.
Gelecek, biz öyle inanıyoruz. Onun için ikincidedir.
Valla ben bunlara takılmıyorum. Bunlar zahir ilimlerdir.
Hocam ama ama onlar da mete kafası ara
Benim bu zahir ilimlerle kafamı yormam. Bak batında ne var? Biliyorsun.
O zaman senin batınında birinci katta kim var?
Batında sana bir şey söyleyeyim. Ya bunlar zahir ilimlerdir.
Hocam ben ne gördüm?
Batında bunlar yok.
Hocam ben ne gördüm ama?
Hı.
Ben gördüm peygamberlerin hepsinin toplandığı bir tarla gördüm. Başak sarısı.
Hı.
Tam böyle ekin, tam patos giriyor ya.
Hı hı.
Bir de bir kuyu gördüm.
Hı.
O kuyuda peygamberler su çekiyordu. Hepsinin yaşı gençti.
Hı.
Hepsi aynı elbiseyi giymiş. Sanki hepsi aynı boyda.
E sen onların dünyadaki hareketlerini, yaşadıkları bölgeyi görmüşsün.
Ve bana dediler ki burası peygamberlerin tarlasıdır veya kuyusudur.
E bak, demek ki dünya onların
Ben de ben de böyle düşündüm. Dedim ki peygamberlerin hepsinin toplandığı bir meclis var gökte.
meclis değil. Gelmiş oldukları ziraatli olan bir dünyadır. Yani dünyaya gelip gitmişler. Dünyada mücadele etmişler. Ziraat yapmışlar. Veyahut da ziraat olduğu yer dünyadır. Ve onların kuyusu da buradadır. Yani içtiği, yedikleri yer dünyadır. Fazla daha batın ilme giremezler. Batın ilimde bir oda var. Batın ilimde bir bekçi de oradadır. Mesela Muhammed Veli gitti oraya. Hemen birdenbire Muhammed Veli dedi odamıza girelim bak. O da kapıyı açtı dedi evet odamıza girelim. Odaya girdi, her çeşit melek var.
Semaya ait ayrıdır.
Çeşitler, renkler de farklıdır.
Semaya ayrı, ayrı olan ayrıdır. Yerde ziraat olan ve kuyusu olan ayrıdır. Dünyaya ait. Çünkü peygamberler geldiler bu dünyada buğday da yediler, tahıl da yediler ve su da içtiler. Makamatları dünyadır ha. Ama Rahman odası, o Muhammed Bey'in girdiği oda Rahman odasıdır. Peygamberin odasıdır. Her çeşit melek var, her çeşit Rahmani cin var, her, her çeşit iyi ruhaniyetler var. Ve ona hediye verdiler biliyorsun. Bir torba dolu hediye verdiler. O hediyede her zamanla, her zamanla zamanla bir çeşit çeşit hediye çıktı. Çakmak çıktı, saat çıktı, iğne çıktı, tezbih çıktı. Ne çıktı? Esans, camakan esans çıktı. Ne çıktı? Manevi kuvvet, para çıktı. Kağıt para. Manevi kuvvet çıktı. Asa çıktı, çubuk çıktı. Yardım, güvenlik. Bu nedir? Zamanla, zamanla, zamanla ona verdiler maneviyatı. Şimdi onun yanında Muhammed Mehdi kime dua ederse duası kabul olur. Çakmak anlamı bu. Çakmak anlamı, çakmak çakıyor ya, duası kabul oluyor. Saat nedir? Saat. Bütün meleklerin, bütün evliyaların, bütün peygamberlerin, bütün rahmani cinlerin, bütün rahmani metafiziklerin kalbi saat gibi Muhammed Mehdi ile beraber olacaklar.
Evet. Bir de bunu konuşalım hocam. Ben
Tezbih verdiler nedir? Tezbih otuz üç. Batın otuz üç kelimedir. Sesli harf. Yani esans her çeşit koku verdiler ona. O hediye.
hocam şimdi e, dedin ya bir videoda Mehdi Aleyhisselam'ı kaçırma niyetleri var.
Hı.
Birkaç gündür dedin. Hadi iki gün dedin.
Hı.
Abi bu video kaç gün sonra yayınlanacak bilmiyorum.
Hı.
E, yani bugünün tarihiyle on sekiz, yani Cuma günüdür. Ya, ya
Bugün ha, bugün pazar.
bugün pazardır. Pazar gecesi. He, on dokuzdur herhalde, ayın on dokuz.
Bugün on sekiz.
Pazartesidir.
Bugün on sekizdir. Bu pazar günü on sekizdir. Yarın on dokuzdur.
Yani, hani bugün pazartesidir. Yani pazar girdik.
He, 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 he.
on dokuzdur. on yedide olmuş olay.
He, he.
Bir hazırlık içindeler. Mehdi Aleyhisselam'ı yakalamak ya da onu kaçırmak istiyorlar dedim. Bunu da biraz konuşalım.
He. Bak, kaçırmaya hazırlık yapmışlar.
Yani bir görüşleri var.
Bir ses gelmiş, batın gelmiş, haber gelmiş. Ama nerede, ne zaman, kim hazırlık yapmışsa tabi Allah bilendir ve Muhammed Mehdi haber vermiştir.
Yani tabii ki insanlar arasında bazıları öyle var. Yani kendi açılarında biliyorlar. Nerede olduğunu biliyorlar ama onu kaçırmak için de fırsat planlar kuruyorlar. Ama işte Kayın Muhammed Mehdi'ye işte haber gelmiş. Bu iki, bu iki gündür